Şimdi genç bayanların eş seçiminde nelere dikkat edilmesi gerekir diyor. Bir cümle söyleyeceğim. Erkeklere kanmamaları. Diyor. Erkekler sorduğunda da sakın kızlara kanma diyor. Çünkü kardeşlerim Allah erkek ve kadın olarak bizi birbirimizin tuzağı olarak yarattı. Şimdi diyor ki hanım abla hocam ...tanıştığımızda böyle değildi, sonra berbat oldu dedi. Ya tanıştığında erkekti de, şimdi kadın mı oldu Tanıştığımda da böyleydi. Kendisini sana daha iyi sunmuştu. Seninle ilk görüşmeye geldiği zaman... ...kaç tane roman okumuştu biliyor musun? Üçicilerin söyleyeceğine dair. Sana gelip de, vallahi ben aslında... ...senden başka kızlarla da görüşüyorum ama... Hele bir deneyeyim seni bakalım. Gel bir nişanlanalım diyecek hali yoktu herhalde. Kaçıp giderdi sen o zaman. Yok dünyada sen varsın başka kimse yok diye yalan söylemişti sana. Sen de aynı yalanı söylemiştin. Bacılarım Adem Aleyhisselam'dan beri milyarlarca insan var. Şu mikrofon 10 bin yıllık konuşma deneyiminin sonucu olarak bu noktaya geldi. Evlilikle ilgili iyi ve kötü sonuçlar da Adem Aleyhisselam'dan beri evlendi, boşandı, boşandı, evlendi, bir daha evlendi, kavga etti, barıştı, kaynanası, kaynatası. Bu birikimle insan olur dolu şu anda. Senin baban, annen, dayın, hocan, ablan 60 yaşında, sen 18 yaşındasın. Bu ne demektir? senden 42 sene fazla birikimi var. Sen hayatının en riskli kararını sıfır birikimle imzalıyorsun. Sonra kavga edince beni kurtar diye ona gidiyorsun. Ama karar verirken ben bilmem 75 yaşında dedem bilir deseydin sen 50 sene hanımıyla, kocasıyla yaşamış birinin birikimiyle evlenecektin. Hata oranın sıfırlara yakın olacaktı. 50 senelik şoför bir yerde sen dün ehliyet aldın, ralliye çıkmışsın bugün gibi oluyor. Kardeşlerim çok şey tavsiye edilebilir. Ama en önemlisi ve en önceliklisi tek başına gençler karar vermesin. Kimsenin konuştuğunu aldanmayın. Hele kızların konuştuğunu hiç aldanmayın. Çünkü erkek evde karar ettiği şeyi kolay kolay değiştirmez. Buna diyeceğim ki ben işte arabamız şu yılda olacak tamam mı? olacak. Onu değiştirmek için yarım saat gazel okuman lazım erkeğe. Ama kız evde karar eder. Bu sefer bir daha görüşmüyoruz diyeceğim. Senden erkek olmaz diyeceğim. Diye karar eder. Kendi kendine 7-8 defa yemin eder. Erkeğin sadece öldüreceksen sen öldür beni bari kızım. Madem öyle demesi yeterli her şey biter. Al sana yeni bir karar. Çünkü Allah her ağladığında çocuğu sabaha kadar elli defa uyanacak merhamette de yarattı kadını. O merhamet onun bir tür çocuğu olan koca adayına da işliyor. Sorun burada. Onun için genç kız nikah masasına kadar anasız gitmemeli, dayısız gitmemeli. O dayı da senden iki yaş büyük dayı olmayacak. En az 20 yaş büyük olacak. Biri olacak.